Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün başlıktaki şarkının nasıl çalındığını öğreteceğim. Seste biraz sıkıntı olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Şimdiden zaten çok kısa anlatacağım. Ben bu akorları çalıyorum ama siz isterseniz farklı bir akor, farklı bir versiyonu çalabilirsiniz. Değişen
tek şey akorlar olur. Yine çalınış aynı Başlangıcı arpej, Eğer siz isterseniz full arpej veya
olacak. nakaratı ritim çalacağım. full ritim falan çalabilirsiniz. Şimdi arpej'i gösteriyorum bakın. Arpej şu.
altı, üç, iki, üç,
bir, üç, iki, üç. Bu kadar. P, I, M, I, A, I, M, I. altı, üç, iki, üç, bir, üç, iki, üç, altı, üç, iki, üç, bir, üç, iki, üç. Arpej bu. Şimdi ritmi gösteriyorum. Ritim de şu.
A, Y,
A, Y. Bu kadar. A, Y, A, Y. Şimdi
bakın. Orada hafif bir es var. Ona dikkat edin.
Gerisi önemli değil. Bakın. A, Y, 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 A, Y. Bu kadar.
Şarkıya başlıyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz?
Buraya arpej çalacağım.
Her akorda Sadece şuna dikkat Arpejim altı,
bir arpej atıyorum. edeceksiniz. üç, iki, üç, bir, üç, iki, üç ya. altı, üç, iki, üçüncü tele vururken söylemeye başlıyorum. Bakın.
Bugün
aramadım ama. Tamam mı? altı, üç, iki, bugün aramadım ama. Sonra yine aynı şekilde E'ye geçiyorum. Yine bir arpej atıyorum. Yine o üçüncü teli vururken söylemeye başlıyorum. Üçüncü teli vururken bilir o beni. Hep böyle her akorda bir arpej atıyorum. Üçüncü teli vururken söylemeye başlıyorum. Bu kadar.
Şimdi durmadan yapacağım bakın. Önce anlatayım, sonra durmadan yapacağım. altı, üç, iki, bugün
aramadım ama E bilir o beni. Sonra F'ye geçiyorum. Yine üçüncü teli vururken çok uzaklardayım ama E'ye geçiyorum, yine öyle. Mantık hep bundan ibaret. Ne yapıyorum? <laughs> Üçüncü teli
vururken şarkıyı söylemeye başlıyorum. Akor değiştiriyorum. Şimdi başlıyorum bakın, hiç durmadan
çalacağım. Çok yavaş çalıyorum. Sonra gitgide hızlandırırsınız. Benim gibi çalın.
Bugün
aramadım ama bilir o beni.
Çok
uzaklardayım ama görür o beni. Eve dönemedim ama bulur o beni. Bana acımadı ama sever o beni. Bu kadar.
Bundan ibaret. Şimdi Şimdi buraya da isterseniz
nakarata geçeceğim. arpej devam edebilirsiniz. Ama ben burada ritim çalıyorum.
Ritimde neydi? A, Y, A.
Burada da ne yapıyoruz biliyor musunuz? Her akorda, her akorda dört tane ritim atıyoruz. A, Y, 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 A, Y. E'ye geçtim. A, Y, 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 A, Y. F'ye geçiyorum, yine dört. Her akorda dört ritim. Bu kadar. Sadece ne yapacağım biliyor musunuz? Karşıma
geçsin var ya. Onda bir ritim atıp
öyle söylemeye başlayacağım.
Bir tane ritim attım.
Karşıma geçsin, göğsüme vursun. E, M, E'ye geçtim. Sonra bunda da dört ritim.
Anladınız değil mi?
Bakın şimdi. A M'deyim. Bir tane attım. Söylemeye başladım. Üç tane atıp E. Dört tane atıyorum. O bana sorsun dedim. Bunda da dört tane. Kim daha üzgün bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni. Tamam mı? Bundan vursun derken ritim başa dönüyor. Dört tane atıyorum. Sadece dediğim gibi karşıma geçsin de bir tane boş ritim atıyorum. Yani boş ritim dediğim söylemiyorum. Bir tane atıp karşıma öyle söylemeye başlıyorum. Bakın. Karşıma dedim, bir ritim attım. Geçsin. Bir ritim daha attım. Göğsüme dedim. Yine bir ritim attım. Her kelimede bir ritim.
Bir boş.
Karşıma geçsin. Göğsüme E'ye geçiyorum. Vursun. Ben soru sormam. O bana F'ye geçiyorum. Sorsun. Kim daha yorgun? Kim daha E'ye geçtim. Üzgün. Bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni. Tamam mı? Bu kadar. Anladığınızı varsayıyorum. Şimdi durmadan söyleyeceğim. Sesim için kusura bakmayın. Biraz daha hastayım.
Şimdi bakın çalıyorum. Çok yavaş çalacağım.
Karşıma geçsin, göğsüme vursun. Ben soru sormam, o bana sorsun. Kim daha yorgun, kim daha üzgün? Bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni. Karşıma geçsin, göğsüme vursun diye devam ediyor. Bu kadar. Şarkı bundan ibaret. Gerçekten başka hiçbir şey yok. İlk başta
şey yapamayabilirsiniz. Aa çok kolay görünüyor falan demeyin.
ama ben niye yapamadım Oluyor yani. Zamanla olacak.
İstediğiniz bir şarkı olursa ses sorunu falan var diye atamayabilirim ama
yine yoruma falan yazın. İstediğiniz devam edin.
bir şarkı olursa öyle
Ben şu an bu çok vaktim olmuyordu.
yazmışlardı da
Öyle bunu çalayım dedim.
Sorunuz falan olursa Discord'dan ya da Instagram'dan
bir yerden sorabilirsiniz.
Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.